Sayın YouTube, üzülerek söylüyorum ki Nefer'e minik bir nerf geldi. Bu nerf nedir? Ne kadarı değiştirir falan filan diye size gösterebilmek için arkadaşlar şöyle bir setup hazırladım. Bu setup'tan size bahsedeceğim. Neler var setup'ta. Ondan sonra hani bir neleri var bir ondan bahsedeyim. Neler değişti bir ondan bahsedeyim. Öncelikle arkadaşlar Nefer şu ana kadarki bütün betalarda, leaklerde, sızıntılarda hepsinde content creator, yani resmi olarak yayınlanan content creator server'da dahil olmak üzere her yerde Nefer'in elemental mastery'si iki yüzde başlıyordu. Lauma ve Nefer oyuna diğer karakterler gibi sıfır elemental mastery'den değil iki yüz elemental mastery'den başlıyordu. Şu anda Nefer yüz elemental mastery'den başlıyor. Bu yani totalde bizim totalimizde bir yüz, yüz elemental ustalık, yüz elemental mastery kaybetmemiz demek. Size bir setup hazırladım. Bu setup'ta işte neler olduğunu göstereceğim. Ama genel olarak dört tane şey yaptım. Lauma ile iki yüz E M ile başlarsak ne olur? Lauma'sız iki yüz E M ile başlarsak ne olur? Ondan sonra Lauma'sız falan filan. Bunları hazırladım. Size buradan ortalama hasarlarla ne kadar değiştiğini göstereceğim. Tabii ki siz bu hasarlara ulaşamayabilirsiniz. Daha üstüne de çıkabilirsiniz. Burada ortalama bir Nefer yaptık. Ortalama bir Nefer dediğimiz nedir? Hemen bir anlatalım. Black Marrow var, yani Nod-Krai demirci silahı. Lauma var, Aino var, Nahida var. Gördüğünüz gibi hepsinde dört yıldız silahlar falan var. Ondan sonra Nefer'de bu yeni D P S seti var. Nefer'in de totalde bütün buff'larla beraber yüz crit rate'i, iki yüzde damage'i var. Buradan hani, e, şeyin artifact'lerin fazladan eklemiyor, eklenmiş hali yani. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani oyun oynarken efektif olarak bu şekilde oynayacaksınız. Eğer ki artifact'leriniz güzelse, dediğim gibi iki yüz, yani yüz crit rate'e iki yüz crit damage'e ulaşmanız sizin biraz zor olabilir. Belki daha üstüne de ulaşabilirsiniz ama ben burada ortalama bir, yani perfect şekilde yapabileceğimiz bir Nefer'den bahsettim. Büyük ihtimalle siz yüz yetmişlerde yüz seksenlerde kalacaksınız crit damage'de. Black Marrow'la oynuyorsanız tabii kendi silahındaysanız yüzde üç yüz damage'e falan çıkmanız mümkün. Çünkü kendi silah yüzde yüz yirmi mi ne crit damage ekliyor totalde, bayağı fazla. Neyse. Şimdi buradan bütün buff'ları açtım gördüğünüz gibi. İşte Nahida'nın buff'ıdır falan filan hepsini açtım. Buradan ne kadar hasar değişiyor ona bakacağız. Öncelikle Lauma'lı takımda ne kadar hasar değişiyor ona bakalım. Lauma'yı Lauma'lı takımımızda yüz elemental mastery eksilttiğimizde arkadaşlar yüzde altı nokta altı hasarımız düşüyor. Ama bu arkadaşlar dediğim gibi nominal bir şartta, yani bunun üstü olabilir, altı olabilir. Siz oynarken bu biraz değişik gösterebilir. Yani yüzde altı olur, yüzde sekiz olur ama ortalama yüzde altı, yüzde yedi gibi hasar düşüşü oluyor Lauma'lı takımda. Kısa bir reklam arası için bölüyorum ama Genshin Impact oynayan herkesin kesinlikle bilmesi gereken bir şey anlatacağım. Uzun süredir sponsorumuz olan Lootbar altı sıfırdan itibaren yeni bir indirim sistemiyle geldi ve altı sıfırda Genshin Impact içinde iki kat bonusların sıfırlanmasıyla müthiş bir paket olmuş oldu. Normalde Genshin'in içinden yüz dolara aldığınız altı bin dört yüz seksenlik paketi Lootbar'dan altmış üç dolara alabiliyorsunuz ve totali iki yüz dolar olan bütün paketlerin toplamını ise yüz otuz dokuz dolara alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz ki altı nokta sıfırda iki kat bonuslar sıfırlandı ve Lootbar'dan yapacağınız alışverişlerde bu iki kat bonusunuz da geliyor. Yani altı sıfırdan sonra iki kat bonusunuzu kullanmadıysanız Lootbar'ın indirimiyle beraber kullanabiliyorsunuz ve altı bin dört yüz seksen artı altı bin dört yüz seksen geliyor. altmış üç dolara. <laughs> Oyun içinde yüz dolar arkadaşlar. Ve hiçbir şekilde sizden şifre falan istemiyor. Sadece U I D'nizi yazıp serverınızı seçip alıyorsunuz. Bu arada merak etmeyin, herhangi bir ban veya ceza riski yok. Çünkü Oyunun kendi kanalı üzerinden geliyor ve geçtiğimiz yıllarda benim linkim üzerinden alışveriş yapan binlerce kişi tek bir sorun bile yaşamadı. Şimdi devam edelim. Bu açıkçası bir tık üzücü. Yani çünkü yüzde altı nokta gibi, yüzde altı, yüzde on gibi hasarlar arkadaşlar takımın hasarını yüzde on düşürüyor gibi oluyor totalde. Neden? Çünkü dediğim gibi hep anlatıyorum bunu. Flins mesela takım hasarının yüzde altmışını oluşturuyor. Flins'i yüzde on nerflediğinizde takımınızın total hasarı yüzde altı düşüyor. Bu arkadaşlar yapılan nerf başka bir karaktere yapılan yüzde onluk bir nerf gibi. Yani aslında bayağı büyük bir nerf. Şöyle baktığınızda arkadaşlar oyunun en yüksek D P S olan Mavuika ile en yüksek ikinci D P S Skirk arasında zaten yüzde beş yüzde on fark var. Böyle yüzde yirmiler, yüzde otuzlar, yüzde elliler farklar yok. Çok küçük farklar var. Nefer bu arada hala güçlü bir karakter. Hani hala mükemmel güçlü bir karakter. Ama yani bu şekilde sürekli böyle karakterin kafasına vura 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 indirilmesi hani beni üzüyor. Hani Mavuika'ya power creep atacak seviyede hiçbir zaman değildi. Hani sadece Mavuika seviyesindeydi ilk, ilk duyurulduğunda. Hitlag eklendi. Ondan sonra üzerine bir de işte bu oldu falan filan derken karakter hani çok iyi bir beş yıldızdan hani normal iyi bir beş yıldız seviyesine geldi. Ondan sonra arkadaşlar şeye baktığımızda, Lauma'sız takımlara baktığımızda Lauma'sız takımlarda ortalama gene e, damage'iniz daha fazla düşüyor. yüzde altı nokta altıdan yüzde yedi düşüş oluyor. Bu siz oynarken daha fazla olabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü ben burada iyi bir Sucrose yaptım. İşte mesela sekiz yüz e, E M olan Sucrose yaptım. Sizin bu Sucrose'lu olan şeyiniz daha düşerse mesela işte altı yüz yapalım Sucrose'umuzun elemental mastery'sini. Buradaki fark daha da değişken olabilir. Sizin Nefer'e sağladığınız dışarıdan gelen elemental mastery ne kadar azsa o kadar e, Nefer'in nerf'ü o kadar artacak. Siz Nefer'e ne kadar az buff sağlarsanız, mesela işte Instructor seti kullanmaktan vazgeçtiğinizi düşünelim. Instructor'ı nereden kapatıyorduk? Aynen, mesela Instructor'ı da kapatalım iki sette de. Gördüğünüz gibi fark daha da arttı. Yani Nefer'inize ne kadar kötü artifact bulursanız bu nerf sizin için o kadar daha artacaktır. Aynısı tabii ki Lauma'lı kısım için de geçerli. Mesela Lauma takımından da Instructor'ı çıkartalım. Gördüğünüz gibi bu hasar arkadaşlar, şuradan şunları açmam lazım tabii ki kafalar karışmasın diye. Gördüğünüz gibi mesela altı nokta altı idi Lauma hasarındaki fark ama Elemental Mastery'miz düştükçe bu hasar düşüşü artıyor. Gene arada yüz Elemental Mastery fark var ikisinde de ama totalde gördüğünüz gibi yüzde altı nokta altıdan yüzde yediye çıkmış oldu Elemental Mastery'miz. Daha da düşürürsek yani bu Elemental Mastery karakteri öldürmüş olacağız. Buradan şunu da gösterebilirim arkadaşlar size, hep merak ediliyor ve e, yanlış bir hesaplama da yapılıyor bazen. Onu da göstermek istiyorum. Şuradan hepsini Instructor'ı açayım. Mesela Lauma'lı ile Lauma'sı arasındaki hasar farkı gördüğünüz gibi yaklaşık yüzde otuz hasar farkı var. Ama şöyle bir şey var. Takımdan Lauma'yı çıkarttığınızda Lauma'nın da verdiği bazı hasar bonus, bazı hasarı çıkartmış oluyorsunuz. Totalde diğer e, beta'yı deneyen YouTuber'lardan da gördüğümüz üzere mesela I Win to Lose gibi totaldeki hasar düşüşü yüzde elliye kadar oluyor. I Win to Lose yüzde kırk sekiz hesaplamış. Ben yüzde elli bir hesaplamıştım. İşte yüzde kırk sekiz elli bir zaten herhalde Türkiye'nin standartı yani, bilmiyorum. Neyse öyle Öyle bir fark oluyor yani ortalama yüzde zaten minimum Nefer'in hasarında minimum yüzde otuz düşüş oluyor Lauma'lı ve Lauma'sız olduğunda. Bunun üzerine de Lauma'nın kendi hasarının ol- olmasını da ekleyince takım hasarınız bayağı düşmüş oluyor totalde. Çünkü Lauma'sız takımda işte Nahida artı Sucrose kullanmanız lazım. Lauma'lı takımda e, Lauma artı Nahida kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bu dediğim gibi Nefer'in hasarı, total takım hasarı daha fazla olacak. yüzde otuz fark oluyor gördüğünüz üzere ve dediğim gibi bu yeni gelen nerfle beraber yüzde altı, yüzde yedi gibi seviyelerde nerflenmiş oluyorsunuz. Hele bir de siz daha kötü bir şekilde şey yapacak olursanız, hani daha kötü bir şekilde nerfün, neferinizi karşılayacak olursanız bu nerf size yüzde on gibi gelebilir. Hazır buraya girmişken bu kadar setup'ı şey yapalım. Silahı da merak eden olacaktır. Dante'cim Lauma ile bana en çok sorulardan biri. Lauma'sız mesela şöyle yapalım. Lauma'lı Lauma'sı arasında yüzde otuz fark dedik ya. Lauma'sız takıma, şu an Lauma'sız takımdayız. Buraya kendi silahını versek ne kadar hasar değişir? Hemen bir bakalım. Silahın şuradan bufflarını ettim. Eğer ki Lauma'nız yoksa ve Lauma yerine silah alayım diyorsanız arkadaşlar yüzde on yedilik bir hasar düşüşünüz olacaktır totalde. Tabii ki bu dediğim gibi sizin artifactlerinize, sizin e, yapacağınız diğer şeylere göre değişebilir. Ben burada temel olarak söylüyorum. Aradaki fark yüzde on beş de olabilir, yüzde yirmi de olabilir. Ama bildiğiniz gibi Lauma şahane bir karakter Nefer için. Siz bu nerf hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben hızlandırılmış video çekeyim dedim, haber vereyim dedim. Bu nerf hakkında ne düşünüyorsunuz? Umarım yazım hatasıdır. Çünkü yani başka karaktere yapılan yüzde on nerf'e denk gelen bir nerf. Bunu görmek istemiyorum oyunda çünkü Nefer'i seviyorum. Nefer'le oynamak istiyorum. Nefer güçlü olsun istiyorum. Böyle dodge cancel'larla falan filan. Güzel D P S'lere çıkayım istiyorum. Bu şekilde olursa inceden bir üzer bizi. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu dediğim gibi çok büyük bir nerf değil ama benim düşündüğüm sebep şu. İleride Columbina geldiğinde Nefer aşırı güçlenip, illa Columbina olmasına gerek yok, başka bir support da olur. Güçlenip Mavuika, Skirk gibi karakterlere çok fazla power creep atmasın diye bu böyle yapıldı. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla şu an Nefer bayağı güçlü bir karakterdi ve işte böyle yüzde on yüzde on nerfleye nerfleye en son Diluc olacak herhalde. Nefer çıkmadan iki gün önce böyle bir nerf'ün söylenmesi de üzücü oldu. Bakalım nasıl bir şey olacak. Çıkışında nasıl olacak merak ediyorum. Umarım sitelerin yaptığı veya Genshin'in yaptığı bir yazım hatasıdır. Böyle olursa çok mutlu oluruz. Siz de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Her akşam sekizde Kick'te yayındayız ve bu tip şeyleri canlı canlı Kick'te konuşuyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.